Sevgili dostlar, selamlar, hürmetler hepinize. Şimdi ben gene bir hususta sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Çünkü biz arkadaşlarla, hocalarımızla sürekli e, müzakere ettiğimiz konular var. Bunu yaparken de biz dış neşriyatı takip ediyoruz. Bunlardan birisi de mesela Roger Penrose, e, bu Stephen Hawking'in mürşi, mürşidi yani. dokuz yüz otuz bir doğumlu, doksan üç yaşında ve hala yaşıyor. Allah uzun ömür versin. Tabii ki bu zatın her söylediği doğru söyle değil ama dedikleri çok önemli. Yani <laughs> şimdi biz e, tenzili kitabı okuyoruz. Çok güzel. Ama kevni kitabı okurken onlar kadar ehil değiliz. Onlar da maalesef şöyle bir patolojik durum var. Onlar da kevni kitabı okuyorlar ama tenzili kitaplardan pek e, şeyleri yok, haberleri yok. Bu hususta ben işte bunu sizle paylaşmak istedim. Yani bu e, Eon Cycle denen böyle kainatın sürekli olarak işte batacağı, çıkacağı, batacağı, çıkacağı, yani böyle bir Big Bang denilen patlamayla oluşup işte tekrar böyle bir kara delik veya başka vetirelerle yok olacağı, bunun sürekli bu iyonun cycle'ının devam edeceğini filan söylüyorlar. Ama çok enteresan, Necm suresi de Allah bir ihtarda bulunuyor. Ezeli ilmiyle Cenab-ı Mevla bu şeye vakıf olduğu için, yani bu zatların, bu kullarının bunu söyleyeceğini bildiği için Necm suresinde ve necmi iza heva diyor, yani battığı zaman yıldıza dedikten sonra sizin dostunuz sapmadı diyor. Ve ma yentiku anil heva. O hevasında da konuşmaz, sadece vahye dayalı konuşur diyor. Ve aynı surede çok enteresan efendim. Ezifetil azife leyse leha min dunillahi kaşfe. Yani şunu demek istiyorum. Burada Allah bu yani ionel cycle diyelim. Yani iyon bir yer bilimcilerin şeyde kullandığı bu bir terminoloji, uzun dönem, en uzun süre. Ondan sonra era geliyor, zaman geliyor, periyotlar filan. Yani böyle bu kainatın tekrarlanacağını filan söylüyor. Ama Allah burada şuna çok e, önemli bir ihtar veriyor. Diyor ki Ezifetil azife leyse leha min dunillahi kaşfe. Yani yaklaşan yaklaşıyor, onu Allah'tan başka açacak yoktur. Yani ileri geri böyle altı boş konuşmalar yapmayın diyor Allah. Ama şimdi mesela sadece tenzili kitabı okuyup da bu kevni ayetlerden haberi olmayanların da durumunu Cuma suresinin beşinci ayeti malum yani Allah onları sırtlarına tonlarca kitap yüklenmiş hımara benzetiyor. Yani hımarın ne olduğunu ben söylemeyeyim, sizler biliyorsunuz. Yani bu manada şey çok önemli, bu Necim suresi, yani buradaki yani şeyler çok önemli. Mesela bazıları da bu kainatı kaos gibi görüyor. Bunlar da bizde maalesef, isimlerini zikretmeyeyim. Yani böyle kainat kaos diyor yani bir şey. Halbuki öyle değil. Yani Hazreti Peygamber bu kainatı bize anlatırken diyor ki bu öyle uçsuz buçsuz bir mekandır ki ahiretin diyor teşhir mekanıdır. Buradan hareketle bu Tapduk Emre'nin talebesi Koca Yunus diyor ki yedi tamu, sekiz uçmak, her birinin var bir yolu, bin yolu, her bir yolda yüz bin çarşı Ya Rab sana sundum elim diyor. Yani sevgili dostlar, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Yani şimdi bazılarının dikkatini çekiyor. Yani ben sürekli yabancı neşriyatları şey yapıyorum. Ama e, maalesef bizde böyle şey yok. Geçen bir program izledim. Bir antropolog e, hanımefendi var, profesör. E, yayında soru sordular insanın yaratılış şeyiyle ilgili, süreçleriyle ilgili. Sorulan soru bilimsel bir soru. Kadın sürekli ideolojik yani siyasi cevaplar verdi. Böyle şeyler verdi. Ne bileyim yani bilimsel hiçbir şey yok. İki saat e, milli eğitimi karaladı, e, TÜBİTAK'ı karaladı. E, bu değil ki mesele yani. Sen hiçbir şey söylemedi. Yani ben milli eğitimi müdafaa etmiyorum. TÜBİTAK'ı da müdafaa etmiyorum. Ama sana sorulan soru bilimsel bir soru. Ama sen buna neyle cevap veriyorsun? İdeolojik cevap veriyorsun. Yani bu bilim değil ki. Ya onun için bu dış neşriyatları önemsiyoruz. Bilhassa şunu söyleyeyim, bu şeyi takip edin. Roger Penrose'u muhakkak izleyin. Yani Penrose'un her söylediği doğru değil ama şu anda dünyada kainat kitabını en doğru okuyan insan bu. Ha, yanılgıları var. Yani bu süreyen bir şekilde devam edecek falan diyor. Yani ama dediğim gibi bakın o Necim suresinde Allah'ın bu ihtarı yapması. Ezifetil azife leyse leha min dunillahi kaşfe. Yani burada Allah şunu söylüyor. Yaklaşan yaklaştı, onu Allah'tan başka açacak yoktur diyor. Yani belirsizlik biliyorsunuz şeyi var ya, ilkesi. Bu o zatın adını getiremedim, biliyordum, çok iyi biliyordum. O da bir şey hoca şeyde sanıyorum Oxford'da o da.
Ya da Cambridge'de mi olacak, işte onun da bir şeyi var ya böyle belir, yani bir saniye sonra kainatın ne olacağı belli değil diyor. Hem kuantik boyutta hem bunu galaktik boyutta izah ediyor yani. Bu yani atomların içerisindeki o raks, kainattaki bu raks, bu bir belirsizlik şeyi var diyor. Bir saniye sonra bunun ne olacağını kimse bilemez diyor yani. Yani onun için bu dış neşriyatlar çok önemli. Bunu sizle paylaşmak istedim. Yani şöyle bir patolojik durumu var. Yani siz kevni ayetleri okurken tenzili ayetlerden referans almazsanız çok böyle hataya düşmeniz muhtemel ve de düşülüyor. Ama tenzili ayetleri okurken de bu kevni sahaya sırt dönerseniz en azından Gâşiye suresine muhalefet etmiş olursunuz. Yani niye? Onu bir daha tekrar edelim. Gâşiye suresinde Allah on altı ayette cenneti tanımlıyor. Birden orada bu konuyu kesip sonu dört e, kıfla biten dört tane ayet-i kerime geliyor. Bununla ilgili Ali Efendimizin ve İmam Şafii Hazretlerinin şeyleri var, ihtarları var. Orada gelen ayetler şu. on altıncı ayet, on yedinci ayet, Efela yenzurne ile libili keyfe hulikat. İbilin hilkatine bakın, devenin yaratılışına bakın diyor. Yani burada şeyi söylüyor Allahü Teala, paleontoloji emrediyor. Efendime söyleyeyim on sekiz ve, ve ile semai keyfe rufiyat. Burada kozmoloji, astronomiyi emrediyor. Yani sema nasıl refedilmiş, dizayn edilmiş. O çok enteresan, on dokuz ve yirmide e, Rabbül Alemin şeyi ayırıyor. Jeoloji ve jeomorfoloji, yani epirojenezi, orojenezi ayırıyor. Yani on dokuzda diyor ki ve ilel cibali keyfe nüsibet. Bakın dağlar arzın üzerinde nasıl nüsibet edilmiş. Yani bu dağlar mesela birbiriyle alakalı. Dağ, sırada, kor, kordillera ve sistem. Dünyada iki tane dağ sistemi var. Bu dünyanın sırtları bunlar. Dünyanın omuzları, sırtları tutuyor şey dünyayı. Efendime söyleyeyim. yirminci ayette Allah epirojenezi söylüyor. Ve ilel ardı keyfe sütiyat. Burada çok büyük hikmetler var, incelikler var. Yani bunları bilmezsek, bilmezsek derken yani bu sahada ruhsat sahibi insanları takip etmezsek Penrose gibi, rahmetli Sırrı Erinç gibi, yaşayanlardan mesela Profesör Doktor Emrullah Güney, Cahit Helvacı, Hükmü Orhan gibi ve daha ismini şu anda zikredemeyeceğim bir sürü hocalarımız var. Bunları takip etmezsek yani biz kevni ayetleri anlamamız mümkün değil. Yani bu manada e, Yani ben bu Penrose'un filan neşriyatlarını paylaşırken bu mantıkla paylaşıyorum. Her dediği doğru değil ama dedikleri çok önemli. Sahasında zirve. Sahasında zirve. Bunu kabul edelim. Yani biz, ben de bir milliyetim açısından bir aşağılık kompleksim yok. Yalnız şunu da kabul edelim. Bu bir realite. Yani bugün Cambridge olsun, Oxford olsun, Massachusetts olsun, bunlar bizden bayağı ciddi manada ileriler yani. Bilhassa bu Penrose'u takip etmenizi tavsiye ediyorum yani. Saygılar, sevgiler efendim. Yani bir de mesela bu şeyi unutmayalım. Yani bu kevni kitabı okur, okurken teolojik verileri referans almak lazım. Alınmazsa çok büyük hatalara düşülüyor. E, hatta işte bazıları bizde var ya, kainat kaostur filan diyor. Halbuki işte te, tekrar biz o Yunus Emre'yi e, hayırla yad edelim, bir Fatiha'yla yad edelim inşallah. Ne diyor? Yedi tamu, sekiz uçmak, her birinin var bin yolu. Her bir yolda yüz bin çarşı, Ya Rab sana sundum elim diyor. Yani Hazreti Peygamber böyle söylüyor. Kainatı kaos olarak görmeyin. Allah bunları çırpıp atacak diyor. Ayet-i kerimede de geliyor bu Enbiya'nın sonunda. Yani bir kitabın sayfalarını dürer gibi düreceğiz diyor Allahu Teala onu. Ve sonra onu ilk yaratılışa başladığımız gibi dizayn edeceğiz. Fakat mesela şu an içinde yaşadığımız kainatın menşeinde hidrojen var. Ama bütün bunları Allah baz alarak yaratacak. Yani şu anda herkes kendi sıratını yapıyor, sırat köprüsünü. Herkes kendi cehennemini veya cehennemini dizayn ediyor. Yani bu e, multiverse dedikleri hadise. Yani çok çoklu evrenler. Yani Allah bunu dizayn ettiriyor, edecek daha doğrusu. Şu anda da hazır bazıları. İşte ama bize kapalı bunlar. Çok net söyleyemeyiz. Fakat bu, meselemiz bu. Ya bunları çok doğru anlamak lazım. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinizden dua bekliyorum efendim. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, hürmetler ediyorum efendim.